Abi yavaş in ama.
Ulan zaten yavaş iner o, sen dert etme. Görüyor musun?
Evet abi.
Burada, <laughs> burada her işi yapabilirsin.
<laughs> Bu filmlerdeki gibi abi.
Bu joystick. Bak bu joystick. Burada normal asansörü manuel olarak mesela daha şeyde bir şey mi kaldı? Kapıda bir şey mi var? Durdur. Korkma.
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
Tamam mı? Bak biraz yukarı kaldırayım bir saniye. Yetişemedim çünkü. Böyle ani hareketlerinden korkma. Bak. Gördün mü?
Evet abi, kapı açıldı.
Kapatıyorsun. Yine kilitlendi. Şimdi aşağı iniyoruz. Mesela asansörde kapıda bir şey düştü. Bak şurada kaldı mesela bak. Asansörün şu kapının arasından düştüğü zaman şurada kalma ihtimali çok yüksek oluyor anahtarların. Anladın mı?
Hmm, anladım abi.
Tabi bunları siz yapmazsınız. Bunlar size açan şeyler.
Yapmam abi.
Asansör şu an bak böyle free olarak aşağı doğru iniyoruz.
Evet.
Örneğin işimiz bitti. En aşağıya bir inelim madem.
En aşağıda bir çukurluk var mı böyle en son yani?
Tabii bak şu an kaçıncı kattayım ben?
Bayağı var aşağısı abi. Kamera gösteriyor.
Tabii sekiz kat ya burası şu an. Baksana yüksekliği. Ta nereden indik. Bu bakım pozisyonundaki durumdur bu asansörün.
Evet. Evet abi. Keşke asansörcü olsaydım.
Bak şu an mesela asansör çalışmadı diye. Kimse şu an bu asansöre müdahale edemiyor dışarıda.
Değil mi?
Şurayı ben inspection aldım, bakıma aldım. Mesela şu an asansör buradan sonra aşağıya inmez artık. Burası son.
Niye buradan aşağısı inmiyor?
Bu bakım olduğu için.
Bu son mu yani?
Evet. Ondan daha fazla aşağı indiremezsin bu konumda.
Hmm.
Ve asansöre hiçbir şey yapmadan asansör kendi çalışacak. Hiçbir şey yapmadan birazdan.
O düğmeye basmak için hangisini stop aldın? Yani manueli.
Şunu expansion var bak şurada, görüyor musun? Expansion bakım, anahtar yani.
Hmm, ben de zannet.
Bak asansörün makine dairesi nerede? Ta yukarıda bir tane motor var bak. Başka hiçbir şey yok.
Bu ne abi? Ağırlık gidiyor oradan.
Tabii.
Vay be.
Bak şu da katları tanıyan dedektör bak. Şu ışığı yan, yan bak birazdan bak.
Hmm.
Işığı sönecek bak. Kat yüksekliklerini buradan biliyor bu. Bak. Gördün mü? Gördü şeyi.
Hmm, anladım.
Ve asansörü şu konumda bırakacağız biz. Biraz daha yükselelim.
Ben dedim herhalde sıfıra sıfır. İyice kaldırsan kafa değecek. Anasını satayım.
Buyurun. İn bakalım. Korkmak yok. Yapacağın işlem asansör burada. Asansöre artık mümkün olduğu kadar fazla müdahale etmeyeceksin. Yani üstüne ayağını falan koymayacaksın. Çünkü artık fren olayı vardı bunun altında. Frenini biz frene aldıydık. Ve şu an normale alıyorum. Yapıyorsun şuradan hemen hemen elini sokuyorsun.
Bakayım.
Şunu normale alıyorsun.